Bu kadar yalan iftirayı da buraya dolduruyorsun. O Şefik Hoca'nın hikayesini dinlediniz mi onu? He? Ya dedi bu kadar yalanı dedi, tebrik ederim dedi bu gazeteyi dedi. Bu ne kadar yalanı buraya sığdırmış dedi. Adamın birisi dedi hocaya gelmiş dedi. Hoca efendi var. Efendim o Yılmaz abi de soruyor bana ki senden dinleyelim. Ben güzel fıkra anlatıyorsak mübarek. Her fıkrayı ben ne bileyim ya. Adamın kendine göre bir fıkrası var. Dedim sen anlat hoca efendi bu nedir? Ya dedi adam geldi hoca ne var? Ben bir kıssa biliyorum da dedi yanlışım varsa düzelt. Söyle evladım dedi. Dedi ki Şam'da dedi Şam'da dedi bir şey Şam'da on üç kardeş varmış. on üç kız kardeş. Şam'da on üç kız kardeş varmış. En büyüklerini kıskanmışlar. Göle atmışlar. Ondan sonra anneleri kırk gün ağlamaktan efendim gözleri kör olmuş mu? Ne olmuş işte bir şeyler dedi. O güzel anlattı yani. Evladım dedi bunu neresini düzelteceğiz? Şam değil, Kenanili. on üç değil, on iki. Kız değil, erkek. En büyüklerini değil, en küçüklerini. Göle değil, kuyuya. Anası değil, babası. Vana. yirmi dokuzunda şalvarsız gelmeyin. Efendim Karzavi istismar ettiler falan. Yani toplasan hemen hemen bu hikayede kadar yalan var. Ben on on beş yalan çıkartırım. Salladıkça dökülüyor yani. Bu kadar da yalanı yahu masa başına oturuyorsunuz. Bunu eski şeyler, tetikçiler yapmadı bunu. Lionslar, Rotary'lerin adamları yapmadı bunu. Bu kadar yapmadı ya. Uğur Dündar bile o zaman beni arıyordu. Akşama senin hakkında haber yapacağız. İstersen bir cevap veriyorsan ver. Biz de o zaman korkudan hiç çıkamıyorduk ortalığa tabii. Ne diyecekler, ne edecekler? Sen efendim gelmiyoruz diyorduk, reddediyoruz. Ama adam en azından bize bir, bir cevap hakkın var. Bak böyle bir haber oluyor. Bunu dedi ya. Bunlar bunlardan da beter. Ya Allah şerlerinden muhafaza etsin.